Neyle birlikteyiz? Yine bu dörtlü noob ekibi malum şey. Yani öyle yani izleyin yani.
Abi Left 4 Dead'e devam ediyoruz.
Noobluk nasıl olur izleyin abi işte.
Çağan abiyle yine ne yaparsak yapalım Menderes abi taşıyamayacağız. Ya Menderes abi taşınmıyor yani. Adam da bir bilmiyorum taşınmıyor.
<laughs>
Sprinter.
Merhaba arkadaşlar.
Sprinter.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz noobluğumuza. Şimdi bölümü yeniden oynuyoruz. Samet abiyle ben ölmüştüm.
Bak bana sıkıyor, bak bak bana sıkıyor.
Abi kim sıkıyor?
Kim?
Kim sıkıyor?
Göz göre göre spastik arkadaşımız
Kim sıkıyor? <laughs>
Abi spastik deme, çok rica edeceğim.
bana sıkıyor. Bak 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 bana sıkıyor, hala bana sıkıyor bak.
Ben sıkmıyorum. Ben ateş etmedim bile.
Canım 75 oldu, insafsızlar.
Ben ateş etmedim bile. Yalancı.
Abi bir dakika, bana sıkıyor mevzusunu yapıyor da hepimizin kafasına bomba atan o değil miydi zamanında?
Ulan fahiş insan. Ben ne dedim?
<laughs>
Beyler buraya gelin be.
Trollemeyeceğim dedim değil mi?
Buraya gelin. Şuradan patlayıcı cephane alın.
Benim canım bile yok şu an.
Aldım abi.
Şu hale bak.
Beter ol, beter ol. Heal'la kendini, bana ne?
Bana sıka sıka.
Bana ne, heal'la kendini. Bana mı sordun ölürken?
Abi Çağan abi de hillayalım da Çağan abi çok düşük HP'de kaldı. Bak bak abi şu aşağıya bakarak kimin var ya cimri pinti pislik insan olduğunu anlarsınız.
O hep öyle zaten.
Bak hiçbirimizde bir şey yok. Menderes abi pinti herif. Bak canımı dersin, kitimi dersin, her şeyi var ya pislik herif.
<laughs> Bombası mombası her şey.
Her şeyi var ya adamın.
<laughs>
Bak hala sıkıyorlar bana ya.
Çok
Ya bak bir de
Abi.
iyi tespit yaptı ama.
sıkıyorlar muhabbeti yapma. Gruptan erzak kaçırıyorsun, bir de sıkıyorlar muhabbeti yapma.
Gelin gelin, burada pil var, pil var, gel Mert, Mert gel buraya, Mert gel buraya, Mert.
Değil mi abi?
Çağın biri gelsin buraya abi.
Atladılar bana, ben gelemiyorum.
Ya abi şu pili alın şuradan ya, pil. Şurada da var.
Abi charger.
Abi ilaç var, ilaç, ilaç. İlaç,
Abi
Aldım.
ilaç.
ilacı salla ilacı.
Bomba, ilaç.
Ses bombasını al.
Aldım.
Dalga mı geçiyorsun hacı? Sonra öldünüz mü bana laf atıyorsunuz.
Abi
O pil değil bu
Çakallar.
sen gruptan erzak
arada, antibiyotik.
Tam bir var ya, tam bir kurt sürüsü ha.
kaçırıyorsun ama.
Tam bir sansarsınız siz ha. Yemin ediyorum bak.
Bize diyene bak, full kit herif, full full.
Abi erzak kaçırıyor ya gruptan. He?
Aynen aynen, sıkalım kafasını alalım kiti ya.
<laughs>
Bak bak bak. Kim bu sefer de Çağın sıktı abi.
Abi bana arkadan kim sıkıyor? Oha, yalnız Joker geliyor, gitme abi Samet abi o tarafa.
Geliyor. Bak.
Senin var ya. Şerefsiz.
Abi bir şey diyeceğim de Menderes abi önde armut gibi durursan sana sıkarız tabii. Kime sıkacağız?
Cadı! Cadı!
<laughs> Witch.
Cadı!
Abi üstüne kim iktirdi beni öyle? Oha.
Mert sıçtım var ya.
Smoker smoker Mert.
Abi cadı üstüme geliyor. Smoker orada dilini çıkartmış beni yalıyor filan. Dedim ne oluyor?
Abi Mert'in üstüne geçenler boomer attırdı mı?
<laughs>
Ondan mı geliyor bu şey?
Abi burada pil var. Şş, gelin buraya. Sonra bana laf etmeyin.
Abi attıran.
Bak ben her yerde buluyorum.
Gruptan erzak kaçır. Sonra abi sağlık kiti
<laughs>
<laughs>
var. Neyse sağlık kitini ben aldım.
Baba baba baba. Baba gördün mü şeyi? Samet'i hemen nasıl gördü?
Bak ama ne yapacağım? Ama ne yapacağım?
Molotov, molotov.
Sağlık kitini.
Molotov. Molotov. Herkes doluymuş, tamam. Herkes ne
Bak sağlık kitini takım arkadaşımı taşımak için kullanıyorum.
Oh.
Yemin ediyorum ne çakal adamlarsınız ya.
Senin gibi pintilik yapmıyorum Menderes abiciğim.
Ne adamlarsınız, ne adamlarsınız ya. Sizdeki çakallık yemin ediyorum kimsede yok.
Cephane kuruyorum. Alın. Yavru öldü la o.
Yanıyoruz. Yanıyor.
Abi!
Yanıyoruz gençlik ile.
Nereden geldi lan o? Adam bil...
Direkt yalnız gidip Menderes abinin üstüne atladı. Direkt direkt.
Mert ölmek üzere.
Biliyor abi kime atlayacağını.
Harbiden ha.
Kimin şey olduğunu biliyor yaratık.
Aynen aynen.
Kanka.
Kimin kaşarlanmış olduğunu biliyor. Direkt ona atlıyor.
<laughs>
<laughs>
Mert gelsene Mert.
Abi Smoker, Smoker.
Mert.
Biriniz şuna bir el atın. Allah razı olsun.
Abi.
Mert.
Bak yine ne varsa Çağan Reis'te var.
Mert. Mert. Mert.
Efendim.
Gel arkaya gel. Mert arkaya gel. Şuraya gel.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Bana laf edenlere girsin.
Abi bak biriniz bana sıkıyor, hem de patlayıcıdan, alevliden sıkıyor.
Diyorum.
Yanıyorum anasını satayım.
Bak Mert niye bana sıkıyorsun kanka?
Abi önüme geçtim, ben ileriye sıkıyordum ya, ne
Abi.
Mert Mert.
yapayım?
Arkanı duvara ver Mert. Arkanı duvara ver.
Yani adam abi işte. Ne yapacağım? Oha o ne lan?
Oha atladı.
Hadi.
Yani kafasına kafasına ben sıkıyorum, adam kase atıyor ya.
Eyvallah adamsın.
Yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Zaten
Valla
Ben şu M4'ü alacağım ya.
mouse'un eğimi bok gibi.
Abi.
aynen M4 abi en güzeli.
Menderes abi.
Buyur yavrum.
Arkamda. Bak arkamda dedim, hemen korudum seni, gördün mü? Bu keskin gözler Legolas'a ait abi.
Adamsın. Sen adamsın. <clears throat> Tamam mı? Diğerlerini siktir et.
Legolas'ın.
Satış. Çağın abi kaç yıllık arkadaşsınız, sattı hemen 2 dakikada bak.
Legolas'ın.
<laughs>
Hemen hemen hemen.
Çağını heal'lıyorum. Bana bak burada medikit buldum. Çağını heal'lıyorum, heal'lıyorum. Abi onu atan zihniyete sokayım yani.
Abi bir adama ses bombası atan kim?
Çağın abi.
Yo ben atmadım. Aa
Bak.
Çağan abi molotof attı.
şey geliyor, ayı geliyor.
Abi yine KS, yine KS yemin ederim ya.
Kesinlikle abi adamın işi gücü kase ya.
Menderes abi full KS'ci yemin ediyorum ya.
Bu da mı KS ha? Bu da mı KS?
Beyler.
Neyse.
Ah. Bir dakika. Atlı karıncayı bir çalıştıralım hemen. Şey yapalım.
Abi hemen koşalım ama ya.
Döndürelim. Aha al işte.
Tamam, Boomer Çağan abinin üzerinde.
Boomer'ı önümde patlattı ya.
Mendo patlattı önümde sağ olsun.
Kaçın kaçın.
Kaçamıyor.
Çıkmayın.
Yo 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 yo, kaçmaya gerek yok. Kaçmaya gerek yok.
Attım artık.
Kim attı bombayı? Abi dibime bomba attı biri.
Ben attım.
Al işte.
Mert attı.
Ben attım. <laughs> Aa, molotof buldum. Her bir diyeceğim şimdi dur.
<laughs>
Harbi.
<laughs>
Beyler tuvalete gelin. Tuvalette toplanalım.
Yani koalisyon yapalım. Burayı zombiler bassın ondan sonra değil mi?
Abi ortam çok karanlık yalnız. Ortam inanılmaz karanlık.
Abi ben bir şey görmüyorum.
Alarmlı bomba al. Nereden alacağım?
Işığı yakar yakmaz Samet abinin karakter gözümün yani direkt ona ışığı yakmışım, bir ürpermedim değil yani.
Çağın.
Evet.
Aa sen değil pardon, sen değil. Çağın. Neredesin Çağın?
Ana!
İlerideyim.
Gösterdi de vermedi.
Geri döner misin? <laughs> Abi, abi bana sıkmayın artık ya.
<laughs>
Bak yine sıkıyor ya. <laughs> Adam, ulan Samet. Beni deli ettin Samet.
Trolleme bak, trolleme, baltayı kapar. Aa bak vurdu.
Ulan sabahtan beri trolleyen sizsiniz lo.
Koşu gücüm bitti abi. Senin yüzünden koşamıyorum ben artık. Ha gerçi sen de toparlıyormuşsun abi.
Evet yok.
Ah.
Bu nalet olası atlı karınca nerede?
Lanet kalın. Konuşamıyorum. Neyse abi Mert biz burada
Lanet olası karıncalar.
Ha.
oha balgamcı.
Vay şerefsiz.
Of.
Nereden tükürdü vay şerefsiz.
Harbi la yukarıdan falso attı
Abi
Düştüm abi, düştüm ben.
valla.
Düştüm, yere düştüm.
menzilli menzilli tükürük attı ya.
Yere düştüm.
Kaldıracağım sandın diye mi?
<laughs> Bak bak.
Kaldırma la Mert. Mert kaldırma.
<laughs>
Aa!
Samet'im.
Acıdım acıdım. Abi ileride kullanırız, boş ver, bak yine
Aa!
Abi biri heal'lasın beni ya.
gideri var.
Helkiti olan var mı?
Ben ölüyorum.
Çağın abi ağır ama Allahu Ekber. Önümde bir şey göremiyorum.
Abi biri beni heal'lasın ya.
Çağın abi de var. <clears throat> Billasın. Canı da fazla.
Dur.
Abi taşak geçiyor Çağın benimle ya.
Dur lan dur.
Çağın'ı ilk kere heal'ladım var ya, görüyorsun değil mi işte?
Hayat şartları.
Siz elleşin birbirinizle, ben kolluyorum sizi.
Var ya söylemesek, baskı yapmasak adam heal'lamayacak ha. Yeminle.
Lan yok ne alakası ya? Ne alakası var?
Bir şey soracağım.
Na seni gidi çakal.
Niye
Oo.
Ha, sen.
hepinizin pingi 33-29'da benim pingim 65?
<laughs> Oo tamamdır bakın.
Niye?
Adam motorlu testere buldum, motorlu testere.
Bende ne var?
Beyler can isteyen Spastic Gamers.
Gelin gelin abi, burada heal var. Gelin alın çabuk.
Abi sana zahmet ben alayım bir dal da gitti Menderes abi aldı onu da.
Ya,
Yalnız var ya <laughs> Samet'e dedim gel al dedim, orada el uzandı direkt.
<laughs>
Siyah bir kol uzandı direkt.
Arkada şey var galiba. Sprinter mı var ne, tükürecek galiba.
abi gelsenize burada ki gelsin buradan paketi alsın, sağlık paketini.
Yukarı çıkacağız abi. Mert nereye gidiyorsun?
Gelin abi, burada paket var.
Oğlum siz neredesiniz? Siz neyin kap? Oo Mert'e bak.
Gel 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 Çağın abi gel. Gel.
Abi bak yine bana sıkıyor adam ya. Abi adam bana sıkmaya meyilli.
Gel abi.
Yapacak bir şey yok. Molotof atıp da yolumuzu kapatan zihniyet.
Çağın abi.
Mert. Mert gel abi gel
Ben değilim.
Zihniyet olamaz.
gel. Gel boş ver gel.
Gel burada paket var, sağlık paketi al.
Öleceğiz ya vallahi öleceğiz.
Al oradan.
Nerede? Heh.
Abi ona doğru ben gidiyorum zaten.
Bu sefer de Çağan abi satıyor. Bu sefer de Çağan abiyle Mert satıyor.
Bak bak bak.
Abi biz burada paket aldık. Bende testere var. Öldürüyorum herkesi.
Oo adamlar nereye gidiyor?
Ulan merdiven yukarı çıkabiliyor mu bu çarcık?
Oo. Mert arkada kalmadın değil mi? Bak.
Yok yok, geliyorum abi.
Bu da mı KS? Bak bak yine sıktı bak.
Ya ben seni korumak amacıyla şey yaptım.
Sen beni nasıl koru... Ana! Yalnız beni kurtaracağım diye canımı yarıladınız. Teşekkürler yani.
Rica ederiz, ne demek, görevimiz efendim.
<laughs>
Tamam Samet'im.
Mert arkandan.
Savaşsa savaş.
Mert arkandan geliyorlar.
Bu da mı KS ha? Bu da mı KS?
Beyler merdivene çabuk acil.
Abi şimdi merdiven falan da
Acil hem de.
Beni tarama Menderes abi.
benim can az.
Beni tarama.
Artı bana salın gelsinler,
Abi.
Babo.
bende testere var.
Abi.
Tank!
Abi.
Aa!
Lan yol ver! Yol ver! Abi zombiler yolumu kapattı. Tankla baş başayım. İşte sonunda yalnızız baş başa.
Abi ben hayatımda böyle bak görmedim. Bakın. Bakın neredeyim bakın.
Tıpkı bir lokmanın sonunu.
Abi nasıl bir mücadele verdim tanka karşı gördünüz mü?
Nasıl çıktın oraya Mert?
Vallahi beni tank bir vurdu abi.
Boruya attı.
Aynen oturttu abi, atmadı.
Neredesin kanka?
Oturttu resmen borunun üstüne.
<laughs>
Atsa daha iyi yani. Şimdi alarmı
Mermimizi şuradan alalım.
Başlarım tabancasına.
çalıştırdığınız zaman abi şey yapın, salın bana gelsinler. Bende çünkü bu alet var.
Bırakın gelsin.
Aynen.
Bırakın gelsin. Salonu sal.
Bırakınız geçsinler.
KS number one. Kulağım acıdı ya.
Abi bombası olan var mı? Şey bombası. Ses bombası.
Yok.
Var
Geliyor.
Var var.
var var var. Samet sende var. Bir de yok diyor. Ateş etmeyin abi. Varsa ateş etmeyin ya. Gitsinler. Ha işte bu. Bu kadar.
Ateş etme diyorsun da onlar da bir kill bize.
Gelin.
<laughs>
Açtım abi kapıyı. Çağan abi skor oynuyor ya.
Geçin abi içeri geçin.
Aynen.
İçeri geçin. İçeri geçin. Hadi.
Gidin ben koruyorum sizi. Gidin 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 gidin.
Beyler ben kapatmaya gidiyorum.
Arkanda oğlum arkanda.
Kapatmaya gidiyorum.
Devam et abi, devam et sen, devam et.
Aynen abi sen devam et, ben seni koruyacağım.
Çıkalım buradan.
Kapattım.
Aynen işte ya. Böyle olacak.
Ben yola attım molotofu.
Yukarıdan geliyor.
Var ya 10 numara yere molotof attım ha.
Mendo buraya gelin. Buraya gelin. Çabuk buraya gelin.
Geldim geldim geldim. Samet'in yanındayım.
Mert.
Ölmek üzereyim.
Mert. Ateş etme, gel buraya gel.
Geliyorum. Ateş etmiyorum. Testere var da.
Ha, testere varmış da adamın. Önden git Mert. Adamsın. Adamsın Mert. Adamsın.
Bir de bitti, benzin bitti.
Hadi abi, hadi abi.
Mendo geride dur. Mendo geride dur. Dur bir dakika. Sağlık vereceğim sana.
Girin girin koşun ya. Kapı var burada, gelin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Koş koş.
Sat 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 Mert sat.
İçeri gel. İçeri gel.
Sat Mert adamları.
Abi vursanıza şunları.
<laughs>
Abi taşak mı geçiyorsunuz ya?
Hadi girsenize abi o zaman. Hadi ya. 50 kere
Kodumun yerinde vurun
Mert
vuruyoruz ya.
şunları ya.
gir Mert.
Mendo nerede kaldın? Dur lan dur.
Geliyorum abi, geliyorum ya.
Menderes abi mi sattık? İyi tamam, bana uyar. Okey. Okey.
Gel abi gel.
Abi niye sıkmıyorsunuz ya?
No problem.
İlerleyemiyorum.
Abi ben sıktım.
Ya siktir ya.
Menderes abi pert ol. Abi bak Çağan abi o şeyi attın bombayı, ses bombasını attın kurşunu, geçtin beni.
Ya.
Ya hep. Yine
Bir numara gördün mü?
Ya
sadece sen tanka
Tank.
abi ya.
vuruyorsun abi bak biz her alanda taşıyoruz Çağan abiyle.
Ya.
Biz taşıyoruz abi.
Cadı avcısı.
Oo. Sen şeylerden hoşlanıyorsun.
Cadılar fantezi alanı.
Evet sen cadıdan hoşlanıyorsun ha.
<laughs>
Abi heal'ımı verin bana, benim canımı sıkmayın ha. Bak bu benim, bu benim, hayır bak ona sulanmayın.
Abi adamın ses.
Al seni.
Hayır abi bak buna sulanmayın.
Ben basıp alacağım şimdi onu.
Hayır abi bak ciddi diyorum, cingar çıkartırım ha.
Hayır sende niye ekstra oluyor?
<laughs> Aldım bile GG.
Onu atar mısın?
GG. GG atamam. Atamam, ben bastım. Atamam. Abi sıkıyor.
Sıkma sıkma. <laughs>
Sen kimi sıkıyorsun lan?
Ya arada ben kaynayacağım. Hayır ben ölüyorum. Ya.
Kime sık?
Aa ölüyorum. Alo.
<laughs> Ayıptır, günahtır be.
Senin yüzünden takım arkadaşlarımıza sıkıyoruz. Menderes abi birazcık çeki düzen ver kendine ya. Ayıp ya.
<laughs> Aa burada silah vardı.
Allah Allah.
Nerede benim silahım?
Sen var ya Samet.
<laughs> Kaşarım abi, tam bir kaşarım.
Hakkım helal değil oğlum. Şu zombi dünyasında hakkım helal değil sana.
<laughs>
Abi sıkma sıkma artık, hala sıkıyor bak, sıkma.
Tamam bak troll yok tamam mı? Bu görevi düzgünce yapacağız tamam mı?
Ya yeter, 64 HP'm kaldı, 99'du yeter ya.
Troll yok. Troll yok, troll yok.
Vallahi yeter ya.
Aha. Ya hep beni buluyor bu da ya.
Abi neler oluyor arkada?
Fantezi, hardcore.
Ya.
Tövbe estağfurullah ya.
Abi 90 HP'm mi ne vardı? Sayende kaldı 64 HP'm. 60 HP'm hatta.
Ha.
Ya benim HP'ye bakın.
Ulan senin yanında medikitin var. Aç insan.
Abi
E tamam.
Az
tank geliyor.
Oha.
siktir tank.
Ebesinin o mu artık yeter. Hep bana, hep bana arkadaşım ya.
Tank bile Mert'e, tank bile Mert'e. Vallahi acıdım ya.
Yine ben ya.
Hey görürük görürük.
Beni de taramasaydınız iyiydi ya.
Hı.
Ben burada bir yerleneyim.
Burası değil ya.
Tank!
Buradan devam edeceğiz.
Tank!
Abi adam double yaptı.
Yine mi? Charger abi.
Ben de korktum ha.
Tamam aldık. Tamam aldık.
Gelmeyecektim ben.
Devam edelim abi. Buradan mı gideceğiz?
Hayır.
Pills.
Aspirini alın abi.
Pills'i almayın bari. Bir zahmet bana kalsın o da yani. Aç ne Ya yemin
Ben onu da içip alacaktım da o kadar
Senin
ediyorum şu ekip arkadaşlar bakın şu ekip şu 3 kişi tam bir loot canavarı.
artistlik yapmayayım dedim.
Yani bildiğin ne varsa götürüyorlar ama arkadaşımın yanına lazım olur, ihtiyacı olur ya.
Yok.
affetmem abi, affetmem.
Yutayım, yutayım, kaçırayım, onu yapayım, bunu
Kardeş
Samet abi.
yapayım.
burada iş yapıyoruz. Burada ortaklık yok. İş yapıyoruz biz burada.
Samet abi bana da Dead Island'da kızıyor ha.
Allah iş yapıyoruz diyor.
Her loot'u diyor sen alıyorsun diyor. Ayıp oluyor bize de bırak diyor bana.
Azıcık gözü açık olsun onun da canım.
Aynen. Zombinin üstünden atlıyor. Zombide 1000 dolar var, haberi yok.
Sizin gibi insanlık dışı varlıklar değilim ben.
Ne kadar pompacı bir kadın.
Ben
Oo ben Mosin buldum ha. Bu ne artık?
kanka Mosin'i aldın da onu at gözünü sevdiğim ya. O var ya bir senin bak o sadece o silah aldın diye kaybedebiliriz oyunu.
Niye?
Oo aşağısı kaynıyor.
Var mı öten bombası? Yok.
Molotof var. Olmaz mı? Herbici olmaz mı?
Abi ben nasıl çekildin oraya? Nasıl çekildin oraya? Allah aşkına.
<laughs>
Abi kim attı onu?
Aa ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum. Allah belanızı vermesin.
Var ya onu atan zihniyet çok saçma bir zihniyet yani.
Samet abi.
Ben değilim abi.
Samet abi.
Bende molotof falan yok. Saçmalamayın gözünü seveyim.
Onu atan zihniyet çok saçma bir zihniyet, tamam mı?
Abi hiç affetmem herbicileri. <laughs>
Oğlum niye atıyorsun manyak?
Mert attı, Mert, Mert.
Tank geldi.
Abi bak şimdi. Seni orada Hunter üstüne almış zıplatıyor seni orada. Ben de dedim molotof atarsam Hunter yanar sen de kurtulursun.
Çağan abi bekle.
Tövbe estağfurullah.
Abi benim ezikliğim şu an var ya. Doruktayım şu an eziklikte dur. Ah.
Abi senlik bir şey yok ki. Mert üstünüze molotof atmasa her şey yolundaydı.
<laughs>
Abi adam
Aynen.
Abi Samet abi hak etmediler mi?
Adam yedirdi direkt ya.
Menderes abi hak etti de Çağan abi atma, o taşıyor.
O
Ulan ben ne yaptım pezolar?
arada kaynadı o. <laughs>
can var beyler şurada bak.
Birisi patlayıcı cephane kursun.
Ölücü. Ki... Hangi ölücü aldı lan benim canımı?
<laughs>
Defol git.
Patlayıcı var burada.
Kur abi.
Nerede abi?
Abi helikopter geliyor.
Patlayıcı cephane koydum.
Bana ateş eden zihniyet, tamam mı bak. Bak yemin ediyorum çıldırtacaksınız beni ha. Baba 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 baba.
Ateş etmeyin şu adama kardeşim, ayıp ya.
Baba.
Günahtır, ayıptır, haramdır.
Abi
Vallahi ayıp ya.
Tank var.
heal'ımı Tank değil Charger.
Tank var. Ayı var. Boomer var. Bir şey var. Her şey var. <laughs> Hap var.
Attranzi var.
<laughs>
X var, Roj var, her bok var.
Aynen her şey var.
Adana merkez patlıyor, herkes de yapın tam olsun.
Adana, Adana, Adana.
<laughs>
Samet arkama geçme, tamam mı?
<laughs>
Arkama geçme.
Arkacı gençlik.
Beyler nereye gidiyorsunuz?
Abi! Keleşimi alırım, selamlar gönderirim.
Beyler nereye gidiyorsunuz? Kaldım burada yalnız.
Keleş!
Aa yes keleş.
Keleş!
O Deagle.
Keleş!
Gelin abi, keleş beleş var, gelin.
Bak niye bana ateş ediyorsun mesela Çağın? Mesela bu
Ne yapayım ya? Görmedim ki arkamızdan. Arkamızdan.
<laughs> Samet abi alamayacaksın keleşi.
Ben ölmüşüm.
Gel sana heal basayım abi.
Dur ben antibiyotik çakarım şimdi.
adam bildiğin gökyüzüne tırmanıyor ya.
Adana, Adana, Adana diyesim var ya şu an vallahi.
Adana merkez patlıyor herkes.
Allah!
Çabuk çabuk gelin.
Allah!
Burası açılacaktı. Niye açılmadı?
Açılsana.
Hah. Gelin abi.
Abi. Allahu Ekber diye geliyor adamlara. Abi.
Kaç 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 kaç.
Ben direkt kapatmayı oynuyorum. Ulan Hunter'ın teki bir uçtu var ya binanın kenarından.
Ya adamda katana var, en önden koşturuyor ya, bakar mısınız?
Bastık. Samet ha? Ha lan arkada sanıyorum seni.
Abi
Dur.
ben gideyim mi kapatayım diye çabalıyorum şu an. Ama bir yakalanırsam bir düşersem var ya çok feci sıçtım ha. Direkt beni ölü bilin.
Kanka yürü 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 yürü. Yürü.
Gençler yürüyün yürüyün yürüyün. Akın akın.
Direkt beni ölü bilin abi. Direkt beni ölü bilin. Şu an yolo yardırıyorum yani. Allah sonumuzu hayretsin. Abi Jackie kaptı.
Aynen.
Aa Çağan abi Allah razı olsun ya. Vallahi yine ne varsa Çağan abi de.
Abi ben de yardırıyorum bodoslama.
Aa.
Kimse umurumda değil. Arkama bakmıyorum. Beni arkada bıraktınız. Ben de sizi bırakırım.
Abi ben alarmı bir an önce kapatalım da 50 tane grupla mücadele etmeyelim diye şey yapıyorum.
Aynen.
Aynen aynen.
Abi yine Jackie. Menderes abi önündeyim. Önünde önünde. O kadar da Allahsızlık olmaz.
Ben ta nereden vurdum biliyor musun abi seni?
Abi.
O.
Abi beni attı dışarı attı beni.
Oo. <laughs> Abi görmen lazım.
Abi bak
Zevkten dört köşe oldum şu an.
seni tam kurtarıyorum tamam mı? Şey yaptı.
Kapattım alarmı, kapattım.
Ben kaldım burada.
Gel buraya Çağın Çağın bana gel bana gel. Beni görüyor musun?
Ha gördüm gördüm.
Bana gel abi. Gel abi buraya.
Kırma ha tamam. Ağlayacağım.
Abi neler neler geliyor.
Ağlayacağım.
Samet. Mert, Mert sende heal var.
Efendim abi.
Heal'lasana Samet'i oğlum, neyi bekliyorsun?
<laughs> Nasıl yapıyorduk yine?
Cadı!
Abi üzerimize attırdı. Üzerimize fışkırttı. Mert kaç.
Abi.
Oğlum, sana da mı fışkırttılar?
Bana da attırdı.
Tövbe estağfurullah ya.
Abi senin içine girdim şu an. Senin içindeyim.
Evet farkındayım şu an.
Seninle bir bütün olduk.
Hiç hoş pozisyonlar değil.
<laughs>
Geliyorum.
Cadı bildiğin içime girdi cadı ya.
Mert iki tabanca tek tabancadan iyidir. Biz burada gelene kadar dayanırız.
Oğlum siz yukarı nasıl çıktınız?
Buradan buradan gel.
Aynen. <laughs>
Soruyorum ben. İkisini şey yap. Hallet. Veya dur şunu ben halledeyim.
Geliyor geliyor geliyor.
Arkamızda Sprinter geliyor. Sprinter.
Abi yemin ediyorum o arada headshot çektim Splitter'e.
Bak o bombayı düzgün kullanın ha.
Bende de var iki tane.
Ahmet abi nasıl iliyorum seni?
Efendim. Bir hille sol tık sol tık. Ama senin de durumun kötü. Sen kendini ille.
Gel gel ya, hayır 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 gel gel.
Kendini elliyorsun şu an.
Sen kendini mi?
Oğlum gelmiş lan, gelin gelin.
Gel bitti bitti gel.
Gelsene, dursana abi.
Geldik geldik, bitti bitti abi, bitti bitti.
Gel bitti gel. Gel bitti.
Bitti mi o zaman?
Oo. Hepinizi alın, 4 tane var abi, 4 tane.
Açlık yapıp iki tane alanı açlık yapıp iki tane alanı var ya.
Yok. Yok yok abi, yok yok, 4 tane var zaten ya. Yalnız bak en fazla enfekte öldüren kim?
Ya burada sensin abi şimdi.
KS KS K.
Birinci kim? Bir dakika, tank katili.
Hep KS hep KS.
Birinci kim? KS, KS ile başınızı yiyin, başınızı.
Bir kere benim mouse'umu kırdım Ark videosunda, tamam mı?
Başınızı yiyin.
Bu yeni mouse'un eğimi kötü bir kere, tamam mı?
Tamam mı?
Tamam anlıyorum onu.
Yoksa ben birinci olacaktım. Hepsinde birinci.
Biz Mert'le cadıya karşı bir çük yapmamışız abi. Biz ölüydük
Mert
Abi cadı <laughs>
o sıra, yerde sevişiyorduk.
cadıyı boşlamış mı?
Aynen. Akraba olduk.
Vallahi. Bak bak yakın dövüş silahı en son kim diyordu bak 32 diyordu.
En son
32 kili var diyordu.
ya geç bunları ya, geç bunları ya.
Baba taşıyor diyordu. Baba taşıyor diyordu.
Can alın can can.
Ya bırak ya.
Silah alıyorlar hala. Yarım canları var hala silah ya.
Bak bak yemin ediyorum Mert'le Çağ'ın tam bir ölü şey
Ne lootçu adam bunlar ya.
Bir saniye, bir saniye.
yapan. Ölü ölü diken yani.
Menderes abi birazcık bekleyelim de bir saniye ben bir kayda bakayım. Abi bir tık daha mola verebiliriz bence.
Bak abi. Tamam verelim hacı.
Bir tık daha mola verelim.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Bu ekip bu haritayı bitirecek. Sonraki bölümde görüşürüz.
Aynen. Esenlikle kalın, hoşça kalın diyoruz.
Bay bay.
Bay bay.